Ben Sayım Açar, Yukarı Merzan Mahallesi sakiniyim. 4 aya yakındır emekli oldum. Emekli olduktan sonra yerel ürünler üzerine iş yeri açmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi bu turşusuyla, konservesiyle, çöreğiyle, elmasıyla bu ürünleri bütün mahalleden, yani değişik değişik yerlerden topladım. Yıllardır sitemimizdir. Ürettiklerimizi satamıyoruz veyahut satma pazarı bulamıyoruz. Oradan yola çıkarak böyle bir yola başvurdum. Mesela belki gördüğünüz gibi tarlamızda ürettiğimiz, aldığımız meyveleri, elmaları çarşıda veyahut pazarda bize 10 lira diyorlar. Halbuki reyonlara baktığınız zaman 60, 70, hatta 80 lirayı bulan bir fiyat farkı var. Burada insanı düşündüren şeyler var. Böyle olmamalı. Halbuki elimizdeki malzemeyi bütün, yani sadece elma değil, elmasıyla, armutuyla, domatesiyle, salatalığıyla, yerel esnaf zaten halktan kazanıyor. Bir ay olsa ya 15 gün olsa yerel ürün satmaya çalışırsa herkes mağdur olmadan kendi elindekini de tüketmiş olacak ve Hakkari'ye bir gelir kaynağı olmuş olur diye düşünüyorum. Burada satıyorum. Halkımızı bekliyoruz. Ramazan'ın hemen başı zaten açtık. Fiyatlarımız uygun. Halkımızı bekliyoruz. Hep buradayız. Doğal, evet. İnan ki ne yediğimizi bilmiyoruz. Çarşıdaki malzemelerin hani ilaçlı mı, boyalı mı, ne olduğunu bilmiyoruz. Ama bunlar tarladan direkt sofralara, hiçbir şey değmemiş, tertemiz şeyler. Yerel ürünler, halkın teveccüh göstermesini istiyoruz. Bu vesileyle bütün halkımızın Ramazan-ı Şerif'ini de kutluyorum. Mübarek olsun inşallah.